Merhaba, iyi bayramlar, iyi bayramlar. Gel bakalım, gel, gel, gel. Bakın bayram bayram geldim. Benim kızım gelmiş, Haccam gelmiş. Haccam da çok acıkmış. Bayram günü babasından çocuklarının sütlüğünü istiyor. Değil mi Haccam? Ye bakalım benim güzel çocuğum, ye, ye, ye. Biz bayram günü bile Haccam için gelip dükkan açarız ya. Haccam yeter ki aç kalmasın. Haccam'ın çocukları süt içsin. Doğru mu Haccam? Evet. Bir tane daha açayım mı yoksa onu yedikten sonra birazdan mı Haccam? Biz bayram günü bile geliyoruz, Haccam için dükkan açıyoruz. Anlıyor musunuz? Yeter ki Haccam aç kalmasın, çocukları süt içsin. Ay sen kaç gündür aç kalmışsın. Ben buraya mama bıraktım Haccam. Tamam mı? Orada mama vardı Haccam. Kuru mamanı bırakmıştım. Yaş mama da olmayınca Haccam tavır yapıyor. Bir de dükkanın içine giriyor. Gel bana yaş mama ver diyor. Gördün? Ya. Yani o yaş mama olmazsa olmaz he Haccam. Ne yapacağız biz, size nasıl para yetiştireceğiz böyle? Haccam, nasıl para yetiştireceğiz? Bakın bir tane sevmeye çalışıyorum, tavrına bakın şimdi. Haccam bak bak. Sevdirmiyorsun da kendini. Tamam sevmeyeceğim tamam. Gel benim bebeğim gel. Gel. Tamam gel. Sevdirmiyor işte, dokundurmuyor. Teması sevmiyor Haccam. Diyor bana hiçbir şekilde temas etmeyin. Neyse bayramınız mübarek olsun arkadaşlar tekrardan. Sokak hayvanlarını unutmayalım. Yemlerini, sularını bırakalım lütfen. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum. Sağ olun.